Ya herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Niye böyle bir şey yaptığımı ben de bilmiyorum arkadaşlar. Dur abi, en son bak gene unutmuşuz. Şunu şöyle küçük yapacağım. Hı, budur ya. Güzel bak, ne güzel duruyor. Güzel güzel duruyorum orada. Yani şeydi, nasıl anlatayım ki şimdi? Size ben videoyu çektim. Bir baktım ki benim fotoğraf kocaman. Ses desem berbat. O desem berbat. Yani kötüydü. O ne lan, pinkim mi var lan ya? <laughs> Pink var herhalde. Dur bakayım, şimdi kaydı maydı başlatmamışımdır. Kayıt başlamış, benim şeyim güzel. Her şeyimiz güzel. Bakayım oyun sesine. Dur bakayım, E S C yaptık. Şöyle yaptık. Bakalım şimdi oyunu başlattık. Dur ama öyle olmaz ki, bir dakika. İyi iyi güzel. Güzel güzel. F on bir yap, şunu yap, bitti. Örümcek bana lazım. Örümcek, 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 örümcek. Ör, örümcek görümceme benziyor. Wow. Kulağıma sabun kaçtı <laughs> duyamıyorum diye bir tane video var. O aklıma geldi benim. Kulağına sabun kaçmış duyamıyor anne. Anam, dört tane creeper. Ben tek, siz hepiniz lan. Aman. Aman ki. Aman ki. Niye gelmiyor lan, korktun mu?
Güzel. Burada bir tane daha var. Ne oldu lan? Görümceniz kaçtı mı? Karnım da acıktı. Kömür bitiyor. Ah! Lan yürü git da. Benimle taş geçmek ne demek size öğretirim. Aha, görüncesi orada Creeper. Creeper'ın görüncesi sizin oğlanı ben pis dövdüm. Ne oluyor oğlum? Eski bilgisayarlar gibi oluyor. Aaaa! Yat aşağı velet. Bu ne? Bu katil tavşan mı oğlum? Bu ne? Aa, koşamıyorum. Bekle oğlum ben. Ben senin sülalene ne yapacağımı biliyorum. Dur kasma oyun. Niye oyun kasıyor? Niye oyun kasıyor? Arkadaşlar ne oluyor şu an? Siz benden. Ünlü YouTuber Atakan Ağıl çıldırdı. Son haber. Heh, güzel. Sen ne, ne, ne ayarlıyorsun lan orada? Ne ayarlıyorsun lan oradan bir şeyler? Ha? Güzel güzel, gayet güzel ilerliyoruz.